Temizlik günümden merhabalar can dostlarım. Şöyle bugün kızımın odasını temizledik. Oradan çekim yapmadım. Sonunu çektim, size göstereceğim sonra. Şu an salonumu, oturma odamı temizleyeceğiz. Kızım, öbür kızım mutfağı temizliyor. Ben de buraya geçtim. Perdelerini çıkarttık şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle burada güzel bir temizlik yapacağız. Suyunu da hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, foşur foşur temizlik can dostlarım. Cam sularını da hazırladım. Bakalım hep birlikte temizleyelim canlar. Şöyle bakalım. Temizliğe devam can dostlarım. Şöyle bismillah başlayalım. Öbür tarafları yapıyorum.
Arkadaşlar, camların önünü bir görün, şu an çamur yıkıyorum gerçekten. Arkadaşlar hep çamur. Bakalım çamurunu temizledim. Camları da sileyim. Dönüyorum canlar. Camlarımı sildim. Video çekim yapmadım oraya. Buralarda süpürdüm zaten. Şimdi bir de yerleri sileyim. Koltuğumu düzelteyim canlar. Aslında şey yaparsan camlar tamamen, bu camlar değişecek arkadaşlar. Çünkü tamamen soyuldu. Ama şu an öyle bir imkan yok. İlerleyen zamanlarda inşallah nasip olursa camlar değişecek. Devam arkadaşlar. Temizliğe devam. Arkadaşlar kaldırıp çekemediğim için ancak kolayını böyle buldum.
Bu kadar. Bu halıyı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü nerede ne var ki topluyor. Güzelce evimi sildim, süpürdüm. Perdelerimizi yıkadım. Evet şöyle. Kızım da güzelce ellerine sağlık. Astı perdeleri. Ben de yerleri her yeri sildim, süpürdüm. Şu an evim mis gibi deterjan kokuyor can dostlarım. <clears throat> Temizlikten sonra o deterjan kokusunu çok severim canlarım. Şu an o güzel koku var evin içinde. Süper. Ellerime sağlık. Güle güle kirletelim inşallah can dostlarım. Buyurun gelin beraber çay içelim. Evet odamı şu an burayı temizledim. Çıkıyorum. Öbür odalara başlayalım. Geçtim. Buranın da şöyle halısının üstünü süpüreyim, halısını toplayacağım.
Halısını topladım. Arkadaşlar o koltuğu çektim, süpürdüm yerini, sildim, yerleştirdim. Şimdi de bu tarafa.
441 lira ödediğimiz.
Tamam.
156 lira gelmiş.
İyi.
Şu 441 lirayı o günü saat değiştirdiğinde ödedim ya.
Evet.
Şu da 156 lira. Zaten anca gelir. 441, 450, 550, 600, 610 lira. Yani toplamı.
Yani zaten.
Anca öyle geliyordu zaten. Nasıl be?
Mutfak temizliyorum.
Daha bitmedi mi işiniz?
Efendim. Telefonum düştü arkadaşlar. Kırıldı zannettim de iyi ki kırılmamış. Şöyle halısını bir sereyim. Vallahi yoruldum. Şu an hiç hareket edemiyor bacaklarım.
Evet. Halımızı da serelim. Zaten bunun üstünü süpürdüm. Güzelce. Evet. Şöyle dursun artık. Evet arkadaşlar. Bu odayı da bitirdim, temizledim. Koltuklarımın arkasını, önünü, her tarafını sildim, temizledim can dostlarım şöyle. Gördüğünüz gibi koltuklarımı tekrar bu tarafa aldım. Çiçeklerimi de buraya. Evet, şöyle sandalyelerimi de buraya yerleştirdim. Mis gibi oldu her yer yine. Güzel bir sabun ve deterjan kokusu. Evet can dostlarım. Bu odam da böyle bitti. Mutfağımı da kızım bitirdi. Orayı da bir silip süpürelim. Bugünlük bu kadar olsun can dostlarım. Görüşürüz. Arkadaşlar bugün burayı temizledik kızımın odasını ama video çekim yapmadık. Gardırobuna yatağın yerini değiştirdik. Size şöyle göstereyim. Burada şu an gardırobun durduğu yerde yatak vardı. Evet, burada girişte de gardırobumuz vardı. Değiştirdik tamamen. Şöyle size göstereyim. Böyle burasını bu şekilde yaptık arkadaşlar. Buraya gardırobı koyduk girişe tekrar. Yatağı koyduk. Buraya da gardırobunu. Ve şöyle yaptık. Bu tarafı niye yukarı tarafı? Camların önü açık kalsın diye. Evet arkadaşlar. Temizliğimiz şöyle sona erdi. Şöyle mutfak dolaplarımız mislendi. Kızım buraları temizledi. Şöyle gördüğünüz gibi ışıl ışıl her yer. Ellerine, kollarına sağlık. Anneanneciğim. Ne vereyim anneciğim? Tamam vereyim annem. Heh. Vural Efendi lokum istiyor şu an. Gördüğünüz gibi canlar. Temizliğimizin son hali böyle oldu.
Güzel oldu. Biz de güzel güle güle kirlendirelim inşallah. Heh. Dur vuralım. Şu an Vuralımız geldi. Vuralımız var el yanımızda. Torunum. Evet. Şu an koridorumuzda bu halde. Vural'ın oyuncakları. Ay. Ondan sonra yazısı, kalemi, her şeysi burada. Oyuncu yere bu da Vural'ın. Şöyle arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi temizliğimizin son hali böyle. Hayırlı günleriniz, hayırlı vakitleriniz olsun. Bye.